Lezzetli Taam kanalından herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, farklı bir yöntemle tavuk baget tarifi paylaşacağım. İlk olarak tertemiz bir şekilde yıkamış olduğumuz bagetlerimizi şöyle bir tenceremin içerisine diziyorum. Toplamda arkadaşlar ben 7 adet baget kullandım. Bagetlerimin üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı da su döküyorum. Su bardaklarım klasik bardaklara göre bir tık daha büyükler. Hemen üzerine tuzunu ilave ediyorum. Tuzun üzerine karabiber ve son olarak da bu malzemelerimin üzerine kekik ilavesinde bulunuyorum. Tavuğumuz bu şekilde hemen ocağın üzerine koyup ocağın üzerinde pişmeye bırakıyorum. Tavuğumuz pişerken bir ara diğer kenarının da güzel bir şekilde pişmesi için tek bir sefere mahsus olmak üzere bagetlerimi şöyle çeviriyorum. Ocağımı kapattım. Bagetlerinizi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşamada piştiğinden eminseniz, içerisinde kırmızılık da kalmamışsa bagetlerimiz o zaman pişmiş demektir. Hemen tenceremizin içerisinden çıkarabiliriz. Şimdi tavuklarımızı çıkardık. Artık pane harcına geçiyorum. 2 adet yumurtamın üzerine 1 yemek kaşığı sütümden aldım. Güzelce sütle yumurtaları şöyle bir çatalla iyi bir şekilde çırptım. Başka bir yerde 3 yemek kaşığı unumun üzerine 3 yemek kaşığı galeta unumdan döküyorum. Kekik, karabiber, toz kırmızı biberimi de aldım. Tabi son olarak da tuzumuzu üzerine ilave ederek güzel bir şekilde bu malzemeleri harmanlıyorum. Şimdi tavuklarımız pişmişti. Hemen bu tavuklarımızı önce yumurtalı süt karışımına, sonradan da hazırlamış olduğumuz pane harcına güzel bir şekilde buluyorum. Bu şekilde tavuklarımız kızarırken hem çıtır çıtır olacaklar hem de gerçekten son derece lezzetli bir hal alacaklar. Güzelce bagetlerimizin her tarafını bu harçla kaplayacak bir biçimde iyice paneliyoruz. Geriye kalan diğer tavuk parçalarımıza da aynı işlemi uyguluyoruz.
Bagetlerin her tarafını ne kadar iyi panelerseniz o kadar eşit şekilde, eşit lezzetli, güzel bir şekilde kızaracaklardır. Tavuklarım hazır. Şimdi kızgın olan yağımın içerisine panelemiş olduğum tavuk bagetlerimi alıyorum. Güzel bir şekilde şöyle arkalı üstlü nar gibi kızarana kadar bagetlerimi kızartacağım. Bu tarif gerçekten arkadaşlar şu tavuklarıyla ünlü restoran zincirlerinde yemiş olduğunuz tavuklar kadar en az lezzetli. Bunun kesinlikle garantisini veriyorum. İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır, çok lezzetli ki benim önerim mutlaka evlerinizde deneyin. Dışarıda yemek yerine evlerinizde daha uygun, daha az bütçeyle daha çok sayıda tavuk baget tüketebileceğinizin de altını çizerek belirtmek istiyorum. Tavuklarımı kızarttım. Gördüğünüz gibi servis tabağının içerisine aldım ki arkalı önlü bagetlerimiz güzel bir şekilde kızararak piştiler. Tarifi zaten baştan sona izlemiş olanlar için gördüğünüz gibi tarifimizin bir zorluğu yok. Sadece pişirip sonrasında güzelce panesini hazırlayıp tavuklarımızı bulayıp kızartmamız yeterli. Bu kadar kolay ancak lezzeti de gerçekten son derece olay diyebileceğimiz güzel bir tavuk baget tarifi bugün sizlerle paylaştım. Size tavsiyem mutlaka evlerinizde bu tarifi deneyin. Zaten denedikten sonra sıklıkla yapacağınıza ben eminim. Son olarak ne diyoruz arkadaşlar? Deneyen herkese hem afiyet olsun hem kolay gelsin. Yeni bir Lezzetli Tam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz hoşça kalın.